Oo, gümüş falan var ha.
Oo demir var. Ormancı demir.
Ay gümüş değil de o demir değil mi lan, doğru, oha. Gümüş sandım, demir görmedim hiç hayatımda. <laughs> Lan ay ulan. İlk kez görüyorum yemin ederim demir elo çıktığından beri. Demek böyle gözüküyormuş.
Abi gel yemek diyorsun.
Dur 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 geliyorum dur. Ne alınıyor buna? İlk kılıç kalkan alalım. Mazlar bizi döver. Oğlum gel invade gidiyoruz deyince tek olduğunu <laughs> düşünmemiştim.
Ee,
Tek başına gitmişsin. Neyse gidiş yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bu maç Yusuf'la oynuyoruz.
hop
Support aldı. Ben de onun main'i Kata'yı aldım. Bir dakika. Rolleri değiştik.
adam. Abo.
Öyle bir deneyelim dedik. O botta thresh oynuyor. Ben mid'de Katarina. Katarina'yı en son sezon ikide üçte falan oynamışımdır. Öyle bir fitleyelim dedik. Sen de bir merhaba de.
Merhabalar.
Senin kanalı da koyalım. Yusuf bayağı iyi Katarina oynuyor. Onun o da YouTube kanalı açtı. Onu
Olur abi, güzel olur valla. Bizim A D C sıçrayı koymuş.
nereye koydu ki? Kimle fightladı?
Ne bileyim nereye gitti. Ya, görmedim ki.
Bak yardım falan istiyorlar jungle'a aynen. Biz şu an Elo bizim bayılmış. Flex girdik bu arada.
<laughs>
Şey giremedik. Solo queue renk farkı var dedi. Flex attık. Ben mesela bu maç A D A P kasmayı sen neye göre karar veriyorsun?
Abi rakibe göre tamamen. Hem takım hem rakibe göre bu maç A P rush'la böyle direkt. Full A P git hatta. Büyü direnci şeyi.
Rakipte neye göre? Mesela full can çıkan varsa atıyorum tank çoksa mahvolmuş falan o, o yüzden mi A D alıyorsun?
Aha.
Okey.
Böyle tank olup hasar atan iğrenç böyle kanser çarlar var ya abi.
Haha.
Onlara karşı A D kasıyorsun işte.
Aa şey bilmiyordum dur. Mal oldum. Ben E'mi Q'mu alınca benim E sıfırlanmıyordu. Ya böyle bir azıcık da olsa bir süresi varmış.
Yüzde yüzde altmış süresi azalıyor abi.
Ha,
Aha.
kill mi aldınız?
Bizim A D C kör topal ya.
E, şu an ben de çok farksız değilim. Aa sen almışsın kill'i.
<laughs> Q'yle çaldım. Abi ona karşı şey yap. Önce kalkanını boz. Heh. Yo, öyle değil de neyse tamam, o da olur.
Alacağız alacağız.
Elektrik ve patlatmaya yönelik oyna ona karşı. Bekle geliyorum, keseceğiz şimdi.
Tamam. Kaç saniyede bir geliyor ki bunun kalkanı pasif yazıyormuş ha.
otuz saniye falan abi.
Daha yarısına yakını dolmuş.
Kesebilir miyiz ki? Ignite var, geliyorum ya.
Tutturursan, tutturursan keseriz. Bir, ta- bir tık arkasına at. Aa, çocuk zeki çıktı.
Abi bunun beyni var ya. Bronz falan ama.
Abi bunun beyni var biz. Ben oynayamam bu şartlar altında. <laughs> Aa, yok yok dön sen.
Hadi sana bir, sana bir kıyak yapayım.
Ha, gerçi bizim A D C yokmuş lan.
Kalkanını bozacağım.
Şey ya- gelmemiş A D C'nin. Abi dur ben ölürüm ha. Aha.
Gel abi gel, at Ignite'i koy. Ha? Çok iyi. Q. Ha?
Aa! Lan lan lan. <laughs> Kaç.
Bastı gel. <laughs> Dur dur bak şimdi, bak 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 Q atacak şimdi bu.
Q'su daha dönmedi o.
Dur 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 dur. Ben bunu alacağım.
Öleceğim.
Bekle şimdi seyret.
Abi sen sen öldün ben. Gerçi o demirdi sanırım. Onu alırsın herhalde.
Bak şimdi bak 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 bak. Aa!
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
<laughs> Aha. Bekle bekle. Çok uzak kaldı ya. Sıçra falan atacak. Neyse. Burayı tutayım mı? Tutayım bari.
Yok gerek yok. Lane'i zaten bazılar oynadığı için otomatik iter. Minyonlar tutar orayı. Sen bota git bir an önce, bot şey bizim geberecek o çocuk. Allah W atmışsın lan, görmedim. Bakmıyordum, botu izliyordum.
Çocuk iyi ya. Abi adam ölüyor. Ha çok iyi.
Hadi oğlum.
Aldın.
Skill dönmedi ki. Aa, bir tane misclick attım ya. Gerçi her türlü hasar yetmeyecekti.
Onun böcekler senin Q'dan tek yiyor abi.
Ha, bak bu iyi bir info. Orada adamı et- hızlanayım diye k- şeyi W hızla, hızlı koşmaya atmıştım. O cooldown'daydı. Ve ben bir tur buraya geleyim. Aha. Lan oğlum lan.
Aldık aldık, sıkıntı yok. Hecarim geldi.
Bana ekmek çıkıyor mu oradan? O bana gelsin.
Bunu alırsın.
Oh çaldım şükür.
Çok iyi. Burayı da abi demir bu. Almasın. Gel gel.
İtelim abi.
Tamam güzel.
Hemen büyülü Cannon'ı da çaldık dümenden. İlk item ne almam lazım?
<laughs> Şehir açtı abi.
Lich Bane mı?
Ee, Yıldırım asası.
Yıldırım Asası'nın İngilizcesi ne ya?
Storm Surge mü ne bir şey yazıyordu. Dur bakayım.
Storm. Ha şey.
Aynen.
Stormer şu tamam.
And the water forty-five below and the
Tamam. Okey.
Yine o İngilizce <laughs> konuşan dayıyı koyacağım abi.
<laughs> Le le Vazlar şurada.
Arında döndesin. Çok iyi.
Allah. Şey yapamadık orada.
Olacak olacak.
Alışacağız.
Aha. Aha. Vur oğlum. Lan vursana, bana kaldı. Buraya push lip sana geliyorum.
Ben bunu keseceğim.
Ultisi var mı?
Var. Ben bunu birazdan keseceğim bak.
Ah. Alsın. Enti.
Aha. Dive atılır bence.
Vallahi E'yi spamladım ama yetişemedim.
Çok, çok iyi. Helalsin abi ya.
Hoppa. Hadi bakayım. Şurada base atalım.
Yapıyoruz bu sporu abi ya.
Vallahi şurada şurada base atalım, disrespect olsun.
Burada bir turnuva.
Hemen hemen adam şu an ağlıyor.
Orada base abi.
Buna çizme mi alayım şu itemi mi mesela şu an? Çizme daha mantıklı değil mi? Çizme alalım. Roam falan atar.
Al çizme al. Savaş olursa gidersin.
Dur ben de sana geleyim. W var mı yine kaç saniye?
Heh.
Birazcık midde kötü kalacağız gibi ama bir şey olmaz ya.
Direkt şuradan dolaşalım istiyorsan abi.
Abi direkt. Allah az daha Lux ultisi yiyordum.
Oo görüldün.
Yok yok değmedim. Hoppa.
Gel puşlak buraya gel gel.
Şey midde kule vermeyeyim, şey yapmayayım.
Ne olur.
Gerçi Hecarim gitti şimdi ya. Boşa gittik neyse.
Burayı Aa, tek sıçra var sandım.
Ah. N T flash mı attın düz?
He.
<laughs> Orada bir adamı oto atmaya beynim yetmedi. Bıçağın <laughs> düşmesini bekledim. <laughs> Dedim düşsün de ölsün herif. <laughs> Bizim çocuk bizim çocuk evet bayağı bir sövdü sana.
A D C alt F dört atıp gitse haklı şu an. <coughs>
Aha master alır mıyım birebir de? Neyse ya ölmek istemiyorum.
Bakayım alamazsın. Kayıtta de aldınız ya.
Ananı hayır. Tamam güzel.
Beyzat abi Beyzat. Aa.
Ananı s**eyim. Sihirci. Sihirçene flash atayım dedim. Atmayı da beceremedim. Panikledim. Neyse. Oğlum ne kadar kill dönüyor dakika on birde.
Abi demir elo.
Allah canımı doldurmayı unuttum. Geri dönüyorum.
Sıkıntı yok, ben tutuyorum burayı abi.
Aa, geldim eyüp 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 eyüp. Sen yalandan bota doğru yürü. Öbür minyonlar tutar arkadaki wave onu yetişir.
Buraya pek de tuttum gibi olmadı.
<laughs> Birazcık.
Sıfırlandı bura.
<laughs> Hatta pushladım.
<laughs>
Ben bir yalandan böyle bir... Ha vardı atmış. Bota yürüyeyim diyecektim.
Yani buradan döndük, ejderi de aldık.
Tuttun onu. O flash neydi lan?
Q iki saniye. Dur bakayım.
Ne diyorsun?
A, a. Tamam devam, aldık aldık.
Ananı. Yok. Sen onu alırsın ama.
Emin misin? Dur bakayım.
Bizimkiler Drake'de ölüyor. Drake'e gitsen.
Aa, orada fight varmış.
Eee, öldüler.
Ben de mi öldüm?
Hadi bir oto. Helal.
Bunu da alır mıyım?
Bir altına kayıtlarsan alırsın.
Ah.
Yok artık G G. N T abi.
Denedik en azından.
N T güzeldi. Ama Malzahar'ın ultisi vardır ya. Aa şey geliyor. Çık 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 geri çık. Bir daha Q'un döndü mü?
Atla. Çok iyi.
Nice. Tuşlar bir karıştı böyle, yağlı parmaklar birbirine girdi ama.
Red buff al istiyorsan abi boşa gitmesin.
Alırız ya, kule alalım. Ha, hemen bir solo plate almak için gözlük taktikler falan yani yakışmıyor.
<laughs>
Direkt Mejai'yi alsak mı ya?
Hangisini?
Şöyle.
Hangisini alayım buna?
Abi sen ne al biliyor musun?
Support item. Bir tane kızak gibi olan var, onu alayım mı?
Demir saları alabilirsin. Ha şey diyorsun, support itemi en soldakini al.
Şu mu?
Aynen.
Bak be.
Zaten iade etme diye bir şey yok. <laughs> Seçince gidiyor.
Olmuyor. Al.
<laughs>
<laughs> Bizim adam çok kötü durumda ya.
Aa, aa ne oluyor?
Ben botu uğrayayım. Ama sana da uğramam lazım.
Mal ben ben öldüm, Malzahar ulti attı.
Sen de uzak. Dur bakayım, aldık orayı. Bir atmayaydın iyiydi ya. Atla bıçağı.
Sen tutarsan geliriz. Lan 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 lan.
Abi yapma.
<laughs> Tamam devam devam, yılmak yok.
Çok iyi, çok iyi.
Nice nice nice. Master geliyor diyor.
Ben burada topa yürüyeyim. Şey yapamaz bence. Exhaust'um var.
Geldi.
Vazgeçtim abi. Bence hiç deneme. Uzak, uzaklaş uzaklaş.
Yok yok. Mejai'mi vermem. Fight da ben şurada kestik mi ya onu?
Diyeceğim ben. Abi. Çok iyi.
Ah lan. Keşke bende kalsaydı.
Aa, çektim çektim.
Yoksa bir anda Caitlyn'i mi tuttun?
Nerede lan o? <laughs>
Abi Master geliyor alttan.
Ah. Abi.
Ananın. Öldüm ben.
Yok yok.
Aa! Abi bir şey diyeceğim. Allah kahretsin herif. Şeyle geldi. Q'yu son anda attı. Benle geldi ya. Gelmese alırdık orayı. Bir de Caitlyn ulti açtı. Senin yanına geleyim kaçayım dedim. Bu sefer Caitlyn ultisini de yedim kafama. Double sıçış. Lux bir kaşınıyor da.
Oynadık burayı.
Abi biz burayı...
Abi bunu atlasana, nereye attın?
Abi ben onu gördüm mü diye bir sor bana bir ilk önce. <laughs> Benim o...
<laughs> Trollüyoruz nasıl alacağız?
o- Abi benim o bıçaktan haberim yok ki. <laughs>
決めろ、エゴイスト。潔与一。俺はストライカーだ。これが勝つってことか。ああ、なんだよこれ。ふん、気持ちいい。
Ha, arada ben o zaman bir daha Q atmış olabilirim, evet.
Evet. O yüzden dengeli basmak lazım.
Doğru, ondandır o zaman.
Spam atınca oluyor.
Evet, ben spam attım, panik panikledim abi. Malzar sıkıntı ya. Bir tane Rabadon, ay Rabadon diyorum. Zhonya gerekecek bu maç. Malphite da var.
Çok garip bir maç dönüyor zaten.
Abi sen niye mid itiyorsun? Ben niye botta za- şeyleyim ya? Dur, kafam karıştı.
<laughs>
Support alışkanlığı çocuğun yanına koştum. Sen de mid alışkanlığı mid itmeye gittin herhalde.
Aha tuf be tutmadı. E, sen X P al, ben Garen'e gideyim.
Abi ben burayı aldım. Bak orada birileri daha var ha, şuraya dikkat et. Gördüler seni. Şurada master olma ihtimali çok yüksek.
Aha. Tüh be.
N T. Şöyle bir şey yapıyorlar bir de, bak şunu alıyor. Aynen şöyle duvarın arkasına falan atlanıyor.
Evet. Onu bu duvarda, bu duvarda böyle ince duvarlarda yapabiliyorsun.
Aha aha, beleşkil beleşkil Mejai'yi.
Aha.
Garen sakın. Garen. Aptal herif.
Ulti attı support'a. Aha.
Hayır. Nasıl sustur? Nasıl bir sustur bu? Skill atamadım ya. Aptal Garen şu an gerekiyordun bize.
Ne yapıyor? Demir öyle, demir öyle, olur öyle.
Abi ben şey al- alayım. Zhonya. Oğlum herif bir sustur attı.
M J sıfır.
Hiçbir skill atamadım ya.
<laughs>
Mejai bizim Allah'a emanet gitti ya. Patates oldu.
Aha yük.
Lan. Göt herif ya.
Ha, Garen'e gel.
Aa şey, Astra gel. Astra bak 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 bak.
Atla, tekledin onu. Heh.
Ölüyorum. Oğlum bırakın beni lan. <laughs> Caitlyn'den ona ulti attı.
Avaraj Katarina gameplay.
Abi bir şey diyeceğim. Malzahar ulti attı. Malphite ulti attı. Caitlyn ulti attı.
Çar kıpırdamadı ya.
Aa!
Allah.
Git.
Oğlum adam flash Q falan atıyor.
Sapık herif.
Abi çok pis kaybettik.
İyi gidiyoruz aslında biz.
Abi Mal Mal- Master'ın W'su yüzde doksan mı ne hasar bloklama yapıyor ya. Onu atlayınca şey yaptı herif.
Malzar
Hemen eritip çıkamadım yani. Er- öldürdüm o sırada C C'ye Malzar yetişti.
Q S S kassan abi, ben Malzar varken Q S S kasıyorum. A P de kassam, A D de kassam.
Olabilir.
Aha.
Lan biriniz ölün. Amına. Bari sen öl, Ignite öl Allah'ın belası ya. Of var ya şurada Mejai'de dört yüküm olmuş olsaydı hepsi ölmüştü. Gerçi e- en güçlüleri arkada kaldı ha. Geliyorum.
Gel abi, her şeyi attılar bak. Çok güzel pozisyon şu an. Bununla exhaust attım.
Al işte sustur attı herif bana. Bizi boku yedik mi?
Oyna bunu.
Bir şey diyeceğim, Master da yakınlarda, ben diyeyim öleceğiz biz.
E, yapmayaydın iyiydi. Heh? Devam et.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uy. <laughs> Calculated ya. Dur ben tapa gideyim.
Ne alayım ya? Ben çivili alayım bence.
Şuradan da atladık mı?
Ben bir Anduin'e gideyim. Daha çok aklıma yattı.
Öldüm ama bir K gold aldım, o yüzden worth.
Bak.
Şimdi bir son item zırh mı alayım? Rabadon mu alayım? Bir bak bakayım itemlere.
Abi şeye git ya, bekle. Şu item var ya. Dur bakayım. Bundan al. Rakibin Magic Resist'ini yüzde otuz kırıyor.
Garen'e bak, Garen'e bak, Garen'e. Dur. Ö- Onu bir kurtarsan. Ha.
Nasılım ama? Hem Magic Resist kırıyor hem büyü direnci veriyor.
Ama hmm.
O item çok iyi oluyor.
Ama Master bizi tek yiyor.
Master'a ben exhaust okuyorum.
Malzar Lux'a karşı iyi de. Okey tamam öyle yapalım.
Çünkü Magic Resist'i kırıyor ya rakibin yüzde otuz.
Geliyorum.
Çok iyisin. Çok iyi. Atladın ona. Onu da
Pento, Pento. Sakın çalma.
ya hak!
Hadi. Ya oğlum Garen'e ulan ha Garen çaldı sandım yine ulan adama diyecektik sakın çalma diye yine çaldı sandım. Neyse Karim çalsın o, o çocuk taşıyor bizi.
Ligi gelip böyle gazla böyle bir pen abi öldün ama ya.
Abi yok calculated calculated. Bak baitliyorum şu an. Bait'i gördün mü?
Abi çok iyisin. Sen bu işi çözmüş.
Ya vallahi. Bak sen bile inandın öldün abi dedin. Sen bile bak büyük büyük oyunu göremedin abi orada.
Ben, ben beni bile kandırdın abi ya.
<laughs> Hop. Hoppa! Katarina Bey'im. Sanki öldüm gibi. Bu sefer bait de değil. Abicim Hecarim öne geç, gözünü seveyim. Ben niye tanklıyorum? Ben girmem abi oraya.
Abi
Çaldıralım Lux ultisine temizinden. Ben gidiyorum. Ananı! Aa!
bak ona.
Abi gel gel, Allah'ından bulsun. Siktir et, boş ver.
Dönem var. Sen gitme abi, o Q at söylüyorsun yani.
Diğerleri de burada bu arada ben. Abi ben gidiyorum. Ananı sikim. Ananı! Hayır ya!
Kaç kaç.
Ben niye dönmedim ya? Caitlyn ultisine çarptım.
Abi dönmedim ama.
Abi ne bileyim ya. Dalacağız falan sandım. Şövalyeyi bana bağlasana. Bana bağlıymış <laughs> zaten. Pardon.
Adam
Sen A D C bayağı siktir ettin yani bu maç.
Adam koruyucu almış üçüncü item.
Adam harbiden Allah'a emanet diyor, beni koruyan biri yok. <laughs> Hayatta olduğu gibi kendi kendimizi koruyacağız diye. Bak Master buralarda Zhonya'm var. Yapma. Allah kahretsin. Xayah'yı sattım ama orada Xayah'ya E atacaktım.
Çok kötü sattık.
Herif şuradaydı, tam E için tıklıyordum. Herif kayıtlamak için geri çıktı. Basamadım adama. Benim mece yine sıfırlandı. Aa! Ya bir Zhonya'ma bir saniye vardı. Bir ya. Tuşu kırdım Zhonya için. Atamadım yine de. Nice. Aldık herhalde. Diyeceğim bitmez.
Lan.
Aa, yok.
Ya hak.
Sektir.
Çok gitti.
Mid'den oyun bitmez.
Bakayım.
Lux ulti atıp baby temizler.
Aha.
Lan oğlum lan.
Ya.
Lan oğlum lan. Tuttur lan şunu. Lan eğilince öldü.
Lan! Aa!
Lan oğlum bir tane tuttu. Allah kahretsin ya.
Gözler.
Gözlerimiz yandı ya.
Aha.
Geliyorum, bana çek çeksen arkaya yürü. Yok çekme, vazgeçtim abi ben.
Abi. Sor bakayım.
Biz bunu ki tekleyemez miyiz ya?
Ne kadar yaşayamadım.
Şurada master. Bak bak Hecarim de geliyor.
Tamam.
Abi ölmeden çıkabilir miyiz ya? Hayır mı abi? Ananın...
Bence buraya uzatmadan dağılmalıyız.
Abi sanki...
Abi gel abi, çok güzel pozisyon on numaraya.
Abi uzak kaldım.
Abi oradan Caitlyn'i atladın, hepsini aldın. Aldın hepsini. Çok iyisin. Onu da
Aaaa, kaçma. Oha, oto vuruşumla aldım lan.
çok iyi. Pentayı Garen bozdu.
Ulan oğlum Garen Allah'ından bul ya. Ben tapa gidiyorum ya. Hatta
Abi ne yaptın?
ben ne bileyim ne yaptım, öldüm.
Öldün abi.
Ananı.
Çık çık, kaybol, yok ol. Bırak bırak.
Ben yokum abi burada. Ben Mece'yi bir daha veremem. Ne, çizmeyi satıyor muyuz? Çizme satıp Rabadon mu yoksa?
Yani keyfine göre ama çok yavaş kalırsın.
Abi boş ver ya. bin A P olduk Word. Bir de red alalım. Kendimize geliriz.
Yani bizim A D C bir, bir yalandan
W attın, kurtardın o çocuğu. Oğlum herif ters yöne kayıtlıyor ya.
benden uzaklaşıyor ki abi.
Allah'ın belası ya.
<laughs> Abi ölme, biter bak. üç kişiyiz.
Bak elim ayağım titriyor. Katarina main'lik şeyi atlayasım var.
Ne A P oldun abi?
Aha.
Kaç kaç, yok ol. Bekle.
Abicim ne, neyle yok oluyor? Onunu. Koşamıyorum. <laughs> Kaç.
Abi ne korudum ben, nasıl supportum ya?
Aa, lan nesin? Aa!
Aha.
Time to shine. Atla atla atla. Lan oğlum niye atlamadın? <laughs> Kanka atlasaydın ya ne güzel tutmuştun herifi.
Ne bileyim, girmeyiz dedim.
Bitti mi oyun?
Bitti.
Gerçi minyonları var, minyonları da var.
Garanti
Az siktir. İyi sattık. Son anda ilk ben yakalandım, sattım. Sonra sen de devamını getirdin. İyi bir işbirliği oldu abi. Güzel. Bitirim ikili siktik şu an.
Var belki ya.
<laughs> Enti abi. Bizim Xayah niye vurmuyor abi?
Bizi tutar tutar.
Lan Xayah vursana.
Lan vur. Lan.
Xayah.
Yok. Çek. Çek artık.
Lan. <laughs> Hadi lan, hadi lan.
Hayır ya.
Ya aptal herif, niye en başta vurmuyorsun minyonlara ya?
Bu maçın hakkı bu değildi ama ya.
Abi bu maçın hakkı bu değildi ya. Enti oldu. Ben tek sonuna honor atıyorum. Şerefsizler Allah'ından bulsunlar. Neredesin ha? Abi biraz sattık. Canımız sağ olsun o zaman. Kapanış yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beğenip abone olursanız seviniriz. Aşağıya Yusuf'un kanalının linkini de atacağım. Onu da takip ederseniz sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Sen de bir canım bir şey görüşürüz görüşürüz bir şey de ya. Alo. Ana düşmüş. Neyse görüşürüz arkadaşlar.